Ben çok ağladım. Biz hoşnuttuk dediler. Toprak da şad olsun onunla. Kutlu ve bahtiyar yaşadı amcam yine de. Ölmeden önce huşu içinde sıvazlıya sıvazlıya seyrek sakalını dedi. Bu kovulduğumuz son kapıdır erenler. E haydi bana müsaade. Amcam Efendi Yağan Kori kayalıklarında jandarma cenderesinde memesini bastırıp bebeğinin ağzına boğarak susturan kadına ve aynı mezarı paylaşan 495 köydeşine ömürce şahit tuttu kendini. Kendi darında bekleterek. Kendi darında bekleterek. Kul bilmez muhannetin suyunun ne kadar dolayı aktığını.